Alo efendim Sinancığım.
Amir abi hallettin mi?
Ney?
Geçirbank'tan online hesap açacaktın ya bize. Krediyi çek at, ben marketin önünde bekliyorum. Hadi bize bir şeyler alacağım.
Ha tamam tamam şimdi yapıyordum zaten ya, tamam. Ana. Allah Allah. Oğlum olmayan parayı nasıl kendime atabilirim ya? Dur bir on bin T L atayım bakayım. Oha gitti. Alo Sinancığım, ben sana on bin T L attım. Marketten et, yağ, patlıcan ne varsa al gel acil, tamam. Ama acil gel, tamam. Bak ve şu anda tam on altı milyar T L'miz var şu anda.
on altı bin gibi mi?
<laughs> on altı trilyon diyorum kardeşim benim. Tabii sen fakirlikten o rakamları hiç öğrenmedin. Bak şimdi hep beraber öğreneceğiz. Hadi gel. <laughs> Vay amca, selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Abi bugün senin şanslı günün ya.
Ha.
Abi bu paraları al.
Tamam.
Evin tüm kalan borçlarını kapat.
Tamam. Te- hadi teşekkür ederim hadi.
Tamam mı canım abim? Eyvallah. Hadi dikkat et kendine abi.
Tamam hadi.
Görüşürüz. Metin abi kızının tüm okul masrafları al. Allah razı olsun. Ne demek canım abim, ne demek? Abi bugün hiç kimseden para almıyorsun. Al abi, tamam. Eyvallah.
Amir abi.
Bak, buyur kardeşim.
Bir şey rica etsem senden.
Tabii söyle canım benim, söyle.
Biliyorsun benzin fiyatları da arttı. Depoyu bu aralar çok fulleyemiyoruz.
Sinan gel şöyle bakayım. Vay selamun aleyküm Abu Başkan.
Aleyküm selam, hoş geldin Amir.
Merhaba, merhabalar.
Eyvallah. Çantayı atsana bakayım böyle. Ee, Abu Başkan. Al bu paralarla git yengeyi ameliyat ettir.
Allah razı olsun Amir. Tam zamanında yetiştin Hızır gibi.
Ne demek?
Allah razı olsun, sağ olasın.
Eyvallah.
Var olasın.
Eyvallah Abu Başkan.
Oo Tuncay'cım, seni de unutmadık.
Ha hey ya. Gel bir şöyle bakayım gel. Al Tuncay'cım, bu da senin düğün masrafların. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Amir kardeşim, hayırdır, nereden buldun bu parayı? Banka falan mı soydun Amir?
Bak Tuncay'cım, üzümünü ye, bağını sorma. Tamam mı kardeşim benim? Tamam oğlum bu.
Hadi Amir abi, daha köye dağıtacağız. Çok işimiz var.
Tamam.
Gidelim hadi.
Tamam.
Allah razı olsun Amir. Allah razı olsun kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Hayırdır beyler, nereye böyle?
Para yetiştireceğiz amirim.
Ne parası?
Amirim hayır sevap dağıtıyoruz da çok paramız var bizim ya maşallah. <laughs> Tam on altı milyar.
Bu devirde kim parasını dağıtır? Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Sizin şüpheli davranışlarınız var. Açın bakalım şu bagajı. Aç aç aç. Bu silahın ruhsatı var mı?
Vallahi ruhsat yok maalesef amirim. Ama bizim çok paramız var. Korunmak için taşıyoruz silahı. Tabii sizin de bankada on altı milyar T L'niz olsa korunmaz mıydınız amirim?
Siz gelin bakalım benimle. Gel gel gel. Ekip aracını takip edin, gel. Yürü.
on altı milyar Türk lirasını kendi hesabına aktarmayı başarıyorlar. Araba alıyorlar.
Onlar rakamı girdi, banka on altı milyar lirayı hesaplarına geçirdi.